Yalnız bu böyle olmaz. Yani sen her gün böyle işe atla gidip gelemezsin.
Ne olacak peki? Öyle okula götürür gibi her sabah sen mi bırakacaksın beni zeytinliğe?
Vallahi eğer sen izin verirsen ben bunu büyük keyifle yaparım.
Olmaz öyle Miran.
O zaman sen de araba kullanmayı öğrenirsin. Ben öğretirim sana.
<laughs> Ben mi kullanacağım araba?
Tabii.
Yok olmaz.
Neden olmasın?
Yapamam Miran, ben kullanamam araba falan.
Benim karım her şeyi başarabilir. Çok kolay. Hemen alırsın ehliyetini.
Olmaz Miran, yapamam.
Görüyor musun arkayı?
Gö- Görüyorum şimdi. İyice basıyorum yani.
Diğeri de gaz pedalı. Frene basmadan vitesi oynatamazsın. Vitesi P'den D'ye alıyoruz.
Tamam.
Oldu. Eller direksiyona. E o zaman yola çıkalım artık.
Ne yapayım?
Küçük küçük frenden çekeceksin ayağını.
Birden mi gidecek?
Birden gitmeyecek. Yavaş yavaş bırak. Küçük küçük gitmeye başlayacağız.
Tamam. Ah Miran. <laughs> Miran gidiyor bu, gidiyor bu.
Biz de bunu istiyoruz zaten.
Tamam. Oluyor galiba değil mi? Oluyor.
Vallahi kaptın sen bu işi ya. Biraz yavaş gidiyoruz sadece. Ama yola bak. Yola bak. Şimdi biraz hızlanalım.
Hızlı gidiyoruz zaten Miran.
Pek hızlı gitmiyoruz sanki. Ha? Çocuklara bakacak olursak.
Ay, ay traktör geliyor.
Tamam tamam tamam.
Durdum, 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 durdum.
Hadi devam şimdi. İyisin, çok iyi gidiyoruz hadi. Gaza bas biraz. Kontrollü bir şekilde.
Yok, yok hızlıyız biz.
Korkma korkma hadi. Bas bakalım gaza. Bas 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 bas.
Daha da şey yapamam, dur.
Tamam tamam çok güzel gidiyoruz hadi. Aynen aynen. Vallahi bırakıyorum.
Ha, tamam, tamam yapıyorum ben.
Güzel.
Ha, tamam.
Olacak olacak. Güzel. Neden durduk?
E, dur yazıyorum Miran.
Ne zaman hareket edeceğiz peki?
Ne bileyim, sen söyle.
Vallahi bu gidişle sonsuza kadar burada bekleyeceğiz herhalde. Çünkü o değişmeyecek.
Ha, komik mi şu an öyle dalga geçiyorsun ona? <laughs> Gülme yüzüme yüzüme.
Tamam. Şimdi Yola bakacaksın. Böyle sana ışık yakan araç var mı diye. Ondan sonra temkinli bir şekilde yola çıkacaksın.
Tamam.
Ama şimdi ben devralacağım. Çünkü trafik akıyor.
Oh şükür. Allah şükür.
Bir sonraki ders trafikte.
Ha, gelmeyeceğim bir sonraki ders. Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.